Evet. Şunu da koyalım. Bizim işimiz bitti. Şimdi bir gidip Caner'e bakalım.
Ay. Ay.
Caner neredesin?
Bu ne ya? Camları yapmak çok zormuş. Ay boş merhaba.
Neredesin sen?
Ben buradayım, görmüyor musun?
Camları bitirdin mi?
Lan ne yaptın?
Aa, camları kırdım.
Bir şey kırdım, ne kırdın? Allah'ım ya, İbo ben bunları uğraşmak için öyle bir zorlandım.
<laughs> Ne yapayım, sen tek mi uğraştın? Evet arkadaşlar.
İboş.
Sonunda 2 gündür uğraştığımız evimiz bitti. Şimdi size evi dışarıdan göstereyim. Ev şöyle.
Böyle üstten de. Üstten de göster.
Evet arkadaşlar. Ev bayağı güzel yani.
Baca da yaptık değil mi İboş?
Bakın evet bacağı.
Baca baca. Gelin bacaya girelim, bacaya İboş.
Bakın arkadaşlar şurası çok güzel.
İboş gel bacaya girelim.
Hayır ateşler var. Ben şurayı ışıklandırmamışız. Videodan sonra ışıklandırırız.
Evin içinde videoda yapacağız.
Evin içini tanıtayım size önce. Şimdi şu taraf bir oda.
Yuhu, bacadan girdim.
Bu arada ev içi karanlık olmuş ha.
İboş.
Efendim.
Bakın pişiyorum.
Caner ateşe düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar ben pişiyorum. İboş'a yemek olacağım.
Şurada ateş.
<laughs> Kaçın.
<laughs> Arkadaşlar şurayı şöyle şuraya yatak ya da yok. Yatağı başka yere koyarız. Şuraya böyle sandık ya da fırın katarız. Evet, şu oda ise arkadaşlar fırın odası. Şuralara fırın dolduracağız.
Yani arkadaşlar bildiğiniz ev. Evin merdivenlerini göster. Benim hani o merdiven var ya, o merdiveni göster.
O değil de arkadaşlar bakın şuradaki merdivenden ise üst katta şuraya çıkılıyor. Ya elime bir meşale.
Göstereceğim. Gizli oda.
Evet arkadaşlar şuraya yataklarımızı koyarız.
Gel gizli odayı göster lan.
Burası.
Oha. Düzelteyim hemen.
Şurayı göremiyorum.
Gizli oda.
Şurada adı neydi?
Aa yok baca baca.
Ateş var.
Baca soba.
Mal mısın oğlum?
<laughs> Bak merdiven bu değil de.
Evet arkadaşlar orada oda var.
Buradan çıkalım.
Ya şu ışıklar karanlıkla olmuş ha.
Hani.
Evi kırdım yine.
Lan yeter. Almaktan sıkıldım.
Bir tane şuraya şuraya. Bir tane de şuraya.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Şu kattan böyle yukarıda şurada bakabiliriz. Ama bu kat bize balkona çıkarıyor.
İboş o merdiveni gösterdi.
Evet. Balkon.
Merdiven bak, buradaki merdiven çok güzel değil mi? Göster arkadaşlar.
Daha oraya çıkacağız.
Arkadaşlara gösterdim.
Daha çıkacağım. Evet arkadaşlar. Şu merdiveni bir türlü yapamamıştık.
Bu merdivene ben bayıldım. Ben bayıldım.
Sonradan yaptık.
Tamam.
Ben bayıldım buna ya, bayıldım bayıldım.
Şuraya ne koysak bilmem. Şuraya böyle oturma odası falan yaparız.
Buraya böyle bir oda yaparız.
Ya da çocuk odası yaparız.
Böyle eşyalar Bir dahaki videoda gelecek olan değil mi arkadaşlar? Belki de yeni bir başka bir ev yaparız.
Evet, bir tane şöyle bir yer, böyle bir yer var da.
Neresi?
Kim buraya bunu koymuş böyle?
Benim.
Tuvaletlik yerine. Onu düzelt.
Oy.
Hı? Ne oldu lan?
Kalsın onlar kalsın.
Kalsın, tamam. Evet, şurada küçük odanın balkonu.
Balkonu. Yani arkadaşlar, kraliçe olduğumuz için her şey yapabiliriz.
Uçabiliyoruz. Ve evi güzel bir şekilde.
Size gösterebiliriz.
Hadi arkadaşlar biraz yemek olalım ya.
Arkadaşlar dur dur dur. Yemek?
Allah.
İboş, yemeğim nerede? Ay yemeğim burada. Yemeğimi yiyeceğim, gel lan buraya.
Kaçtık arkadaşlar.
Kaçma lan buraya.
Hoppala.
Aa, bir şey yok mu? Bir daha bacağı girer misin?
Yo.
Tamam.
Kim dedi?
Ben.
Ne yapayım? <laughs>
Ay.
Şuraları ışıklandıralım.
Lan neredesin?
Evet arkadaşlar, yani evimiz bu kadar. Umarım evimizi beğenmişsiniz.
Allah. Şu an elim öyle bir ağrıyor arkadaşlar.
Çok uğraştık.
Bir
Elime yatağımı alayım.
ama arkadaşlar biz modla yapmadık. Yani modla düşünmeyin.
Arkadaşlar yarınki videoda modla bir ev yapacağız. Yani mod kullanarak ev yapacağız. O videoda uğraşmayacağız. Yani beğenmeyenin canı sağ olsun.
Ya.
Ne diyeyim? <laughs>
Abone olup like atıp yapmasanız da atarsınız ya da atmayanlara can sağ olsun.
Şu benim yatağım olsun. Bu Caner'in yatağı. Bu da benim kardeşimin yatağı.
Lan o ne biçim? Kimden?
Kardeşimin.
Lan kaçma koyma.
<laughs>
Koy lan benim kardeşim. Lan koy.
Şimdi biraz koyalım.
Koy lan koy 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 koy. Lan evin içini hemen yaptım.
Evet, şu videoda biraz yapayım.
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım?
Şu kitaplık çok güzel görünüyor bu arada. Şöyle şuralarda yapalım.
Yoş ben ne yapayım?
Oda daha güzel olsun.
Lan bak oraya mı oraya yapma.
Yapacağım.
Bakalım görünümü güzel olur değil mi?
Dışarıdan görünümü güzel olmasa da olur.
Ay ola kütüphane gibi bir. Aha! Ben buldum şey şu. Benim olduğum yere bu kütüphaneye yapayım. Kütüphane.
Kütüphane de yaparız ha.
Gel bak benim olduğum yere gel.
Bu kitaplıklar çünkü yatak odasının kitaplıkları. Ben o odayı...
Bir tane özel kitaplık odası yapalım. Değil mi?
Olur.
Gel bak şuraya. Benim olduğum yere gel.
Sen yap. Ben gelirim.
Tam kitaplık var mı sende hatırla?
Yok.
Valla iç edemiyorum abi.
Ben niye gidemiyorum?
Alalım. Lan bak şundan alalım.
Fazla uçuyormuşum.
Bir de şundan alalım. Kitaplık alamıyoruz ya. Bunu bulalım. Heh, buldum.
Şunu kırayım. Şu çok kötü görünüyor.
Başa saralım, hadi başa saralım, umutlar. Böyle meşaleleri böyle uçlara koy. Ya.
Arkadaşlar nasıl bir aydınlanma? Caner sen ne yapıyorsun burayı?
Ben buraya kütüphane yapıyorum.
Bu delik olan yerde.
Ne?
Önümüz delik olan yerde.
Evet.
Ama biz burası kütüphane değil. Burası fırınlıktır.
Ne olsun? Hayır, o zaman fırın eşyalar.
Kütüphane dedik. Ben fırınlık yapayım orayı.
Tamam sen fırınlık yaparsın. Ben nereye yapayım kütüphaneleri?
Gel sana kütüphaneyi göstereyim.
Göster bana. Bekle bir dakika alayım. Aldım. Neredesin?
Üst kata.
O zaman arkadaşlar ben hiç yorulmak da istemiyorum. Direkt uçuyorum.
Şurayı. Camı kapat.
Buna aydınlat. Niye?
Camı kapatmayacak bir şekilde bak.
Aydınlat, aydınlat.
Camı kapatmayacak bir şekilde kütüphane yap.
Bir tane bir aralık tek cam gidebilir. Oraya koyma, oraya koyma.
Her yere.
O zaman ben bu bir aralıklı bir tane cam bir dolu yer gidecek. Yani sana diyorum.
Işıklara kadar yap. Şimdi de canım arkadaşlar fırınlığımızı yapalım. Şimdi fırınlık nerede? Arkadaşlar hemen videoya girdim. Görürsünüz daha kapıları yapmamışım yani.
Unutmuşuz ha arkadaşlar. Öyle yani öyle böyle çok yorgunuz.
Ya.
Size bir şey diyeceğim. Önceden demiştim ben. Ama siz yine de yapmayın. Yapmayanların da canı sağ olsun. Abone olmayı like atın. Şu an değişim. Abone olun ve like atın. O bizim için yeter. Yapmayanların da canı sağ olsun. Değil mi?
Yok yapmayan olmasın.
Ne?
Arkadaşlar Caner doğru diyor yani. Lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atın.
Biz bunlar için sizin için her şey yapıyoruz ya. Yoksa biz yapmayız. Böyle direkt moddan alırız, yaparız, geçiniriz değil mi İboş?
Evet.
Ay, yoruldum ya.
Caner zaten bana demişti bırak boş uğraşmayalım moddan yapalım ama ben dedim yani yarınki videoyu moddan yaparız. Bugünkü videomuz böyle olsun.
Bir gelir misin İboş?
Bir gelir misin? Gel bir yanıma gel.
Şuralar.
Neredesin lan?
Arkandayım.
Heh. Bak İboş böyle aydınlıktır ya. Bak bunu koyuyorum. Gördün biraz daha aydınlık geldi mi hiç?
Oluyor öyle zaten.
Böyle böyle. Ay burası niye delik böyle İboş?
Ha, orası öyle kalacak.
Niye?
Moda öyle. Yani modası öyledir.
Modası he. Lan kapıları koymayı unutmuşuz la o. Ne yapalım, ben kapı alayım. Kapı koydum sen.
Evet. Kapıyı videodan sonra koyarız.
Yo ben şimdi koyacağım o.
Neyse arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Bakın arkadaşlar, Golem adam da çok istiyor. Değil mi Golem adam? Evet, abone olup like atsınlar. Tamam arkadaşlar, Golem adam için.
Like.